Merhabalar arkadaşlar. Bölünebilme sorularında kalmıştık. Geçiyorum. iki bin yirmi iki yılında çıkmış olan bir sınav sorusu arkadaşlar bu. üç ile tam bölünebilen iki basamaklı A B doğal sayısı. Şimdi A B doğal sayımız üç ile tam bölünebiliyormuş. Sonrasında yine bu A B doğal sayısı sekiz ile bölümünden kalan kaçmış? iki'miş. Bizden ne isteniyor arkadaşlar? Buna göre bu B rakamının alabileceği değerler toplamı isteniyor. Şimdi sevgili arkadaşlar diyoruz ki burası A B sayısı iki basamaklı bir sayı. Burasını bir desem bir çarpı sekizden sekiz. A B'den sekiz çıkarsa nedir? Kalan ikidir. O zaman iki kalanı verebilmesi için en küçük iki basamaklı sayım kaç olur? on olur. İşte diyorum ki arkadaşlar bu on değerini sekiz ekleyerek, yani sekiz ekleyerek iki kalanını veren iki basamaklı sayıları bulacağız. Görünüyor değil mi? Tamam. Şimdi on, on sekiz, yirmi altı, otuz dört, kırk iki, elli, elli sekiz, altmış altı, yetmiş dört, seksen iki, doksan ve doksan sekiz. Şimdi bu ne dedik arkadaşlar? sekiz ekleyerek, her birine sekiz ekleyerek iki katını, kalan iki kalan iki değerini bulabilen tüm sayılarımız kimler? Bunlar. Ama buradaki birinci öncülde diyor ki bize A B doğal sayısının üç ile bölümünden kalan sıfırmış. O zaman diyeceğiz ki buradaki arkadaşlardan üç ile bölünebilen sayıları alacağız. Peki nasıl yaparız? Şöyle ki üç ile bölünebilme kuralları neydi arkadaşlar? Toplamları üç ve üçün katı olan tüm sayılar üçe bölünebilir değil mi? Bakıyorum ona. on üçün katı mıdır? Değildir. on sekiz üçün katı mıdır? Evet katıdır değil mi? Peki nasıl yaparız bunu? Mesela şöyle ki bir artı sekiz topladım dokuz. dokuz üçün katı mıdır? Evet dokuz üçün katıdır değil mi arkadaşlar? yirmi altı altı ile iki topladım sekiz. sekizin üçün katı mıdır? Değildir. dört üç daha yedi. üçün katı mıdır? Değildir. dört, iki dört daha altı. üçün katı mıdır? Evet katıdır. Ve elli. beş artı sıfır. üçün katı mıdır? Değil. sekiz beş daha on üç. üçün katı mı? Değil. altmış altı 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 on iki. üçün katı mıdır? Evet. dört yedi daha on bir. üçün katı değil. iki sekiz daha on. üçün katı değil. dokuz artı sıfır. dokuz üçün katıdır. Evet. sekiz dokuz daha on yedi. üçün katı mıdır? Değildir. Şimdi sevgili arkadaşlar A B'nin A B'nin Ee, sekiz ile bölümünden kalan iki ve A B'nin üç ile bölümünden kalan sıfır değerleri olan kimlermiş? Bu arkadaşlar on sekiz, kırk iki, altmış altı ve doksan sayılarıdır. Peki sevgili arkadaşlar, bizden ne isteniyor soruda? Bizden bu B rakamının alabileceği değerler toplamını istiyor. O halde diyorum ki şöyle B sayısının alabileceği değerleri şöyle fosforlu özellikle belirtmek istiyorum ki ne yaptığımızı ifade edebilmek adına. B sayısının alabileceği değerler isteniyor bizden şu arkadaşların. Toplarsam sekiz, iki daha on, altı daha on altı, B'nin alabileceği değerleri on altı imiş sevgili arkadaşlar. Yani Bursa. Geçiyorum iki bin yirmi ikide yirmide çıkmış olan sınav sorusunu. Arkadaşlar iki basamaklı A B doğal sayısı beşe, A B doğal sayısı beşe ve üç basamaklı B A B doğal sayısı da dokuza tam bölünebilmekteymiş. Şu tam B olmadı. Heh. Şimdi bizden ne istiyor sevgili arkadaşlar? A çarpı B'nin değerinin kaç olduğunu soruyor. Şimdi arkadaşlar bunlar beşe bölünüyor, kalan sıfır. dokuza bölünüyor, kalan sıfır. Peki bizim beş ile bölünebilme kurallarımız vardı. Neydi arkadaşlar? Bir sayının, sayımız kaç olursa olsun, birler basamağı sıfır ya da beş olan sayılar ne olacaktır? beşe tam olarak bölünebilen sayılardı değil mi? Peki B'mizi sıfır olarak kabul edersek sıfır, A, sıfır. O zaman bu üç basamaklı sayımız ne oldu? Otomatikman iki basamaklı sayıya düştü değil mi? Çünkü B sıfır olursa üç basamaklı sayı olmaz. Dolayısıyla B'nin sıfır değeri alması söz konusu değil. Bu durumda B'mizin kesin olarak alacağı değer kaçmış arkadaşlar? beşmiş. Burada mutabık mıyız? Geçelim şimdi ikinci kısmına. Bu sayımızı da dokuz ile bölümünden kalan sıfır olduğuna göre dokuz ile bölünebilme kuralı neydi arkadaşlar? Yine toplamı dokuz ve dokuzun katı olan tüm sayılar ne olacaktır? dokuza tam olarak bölünebilir. Peki o zaman bakalım. B'mizi kaç verdik bulduk arkadaşlar? beş. Artı A artı B. dokuz K diyorum. Çünkü dokuz kataya dokuza bölünebilmek için değil mi arkadaşlar? Şimdi B, şurası da beş arkadaşlar. beş artı beşten nedir? on artı A eşittir dokuz K. Şimdi dokuza şey, K'ya bir versem, yani katına bir versem ne olacaktır? dokuz çarpı birden dokuz. E bunu da o zaman eksi bir olması lazım ki ondan bir çıkartırsam dokuz olur. Ama böyle bölünebilmede A'nın eksi bir alması söz konusu değil, değil mi? Dolayısıyla birimiz ol, mümkün değil. Peki K'ya iki versem dokuz çarpı ikiden ne olacaktır? on sekiz olacaktır değil mi? Peki on artı A eşittir. Burası oldu on sekiz. O zaman A'nın değeri kaç olur arkadaşlar? A'mızın değeri sekiz değerini alır değil mi? Peki bize nesine neydi sevgili arkadaşlar? A çarpı B'nin değerinin kaç olduğunu soruyor. A'mızı sekiz bulduk. B'miz de zaten beşti. sekiz çarpı beşten cevabımız kırk olacaktır arkadaşlar. Bu durumda cevabımız Denizli olacaktır. Geçiyorum arkadaşlar iki bin on sekiz yılındaki çıkmış olan sınav sorusuna. Ne diyor? İki basamaklı A B doğal sayısı dört ve dokuz ile tam bölünüyor. Tamam. A B doğal sayımız hem dörde hem de dokuza tam olarak bölünüyormuş arkadaşlar. Buna göre diyor ki A çarpı B'nin çarpımının alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi sevgili arkadaşlar burada şöyle bir e, uzatmasak bu sefer şöyle pratik itibariyle şöyle bir şey yapabiliriz. Şimdi bu A B doğal sayısı hem dörde hem de dokuza bölünebiliyor ise, tam olarak bölünebiliyorsa biz bunu şöyle ekokunu alalım mı? Yani dört ve dokuzun ekokunu alır isek nasıl oluruz ekokunu? dört ve dokuz ne yapar? dört ve dokuz çarparsam otuz altı. O zaman bu A B sayısının alabileceği değerleri otuz altı ve otuz altının katı olmaz mı sevgili arkadaşlar? otuz altı katı nedir? yetmiş iki. Bunun diğer katı nedir? otuz altı üç ile çarparsam yüz sekiz olur. Ama bizden nesine? Bize verilen nedir? A B iki basamaklı bir sayı. yüz sekiz üç basamaklı bir sayı olur. Dolayısıyla yüz sekiz bizim için olmaz değil mi sevgili arkadaşlar? Peki geçiyorum şimdi. Bizden istenen nedir arkadaşlar? Biz A B doğal sayısı alabilecek iki tane elemanı bulduk. Bizden istenen nedir? A çarpı B çarpımının alabileceği değerler toplamı. O zaman hemen yazalım. A'mız ve B'mizin aldığı değerler neydi? otuz altı ve yetmiş iki idi. Bizden istenen ne? Bu arkadaşların çarpımının toplamını istiyor değil mi? O zaman üç çarpı altıdan on sekiz, yedi çarpı ikiden on dört, on, yirmi, yirmi sekiz cevabımız otuz iki olarak yani Edirne'yi bulmuş oluruz sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar iki bin on altı ortaöğretimde çıkmış olan bir sınav sorusu. Diyor ki bize çift bir doğal sayının yedi ile bölümünden kalan bir. Şimdi çift doğal sayımız bu tekli de olabilir, çift basamaklı da olabilir, hiç önemli değil. Ama burada aynı sayının on dört ile bölümünden kalanı bizden istediği için bunu tek basamaklı değil de çift basamaklı, iki basamaklı ama çift olan bir sayıyı seçelim. Mesela sayımız çift sayı olsun ama yedi ile bölümünden kalan da bir olsun. Mesela on alırsam yediye böldüğümde bir, yedi, yedi, kalan kaç olur? üç. Bizden istenen nedir? bir. Hem çift olacak hem de kalanı bir olacak. O zaman on değil. Peki on beş alsam iki yedi on dört, kalan bir. Neden on beş aldım? Çünkü kalanı bulmak için. Ama şuraya dikkat çekmek için bakın özellikle bu örnekleri veriyorum. Çift dediği için bir kere kesinlikle beş durumu olamaz değil mi arkadaşlar? Peki o zaman sayıyı biraz daha yükseltelim. Ee, yani yedi ile çarpılıp, çarpılıp da kalanı bir olacak sayı nedir? yirmi bir desem yirmi bir tektir. Tek yine kabul olmaz. Bizden nesini istiyor? Bunun çift olmasını istiyor değil mi? Birler basamağının. O zaman yirmi ikiyi baz alsam. yirmi ikiyi yediye böldüğüm zaman arkadaşlar üç çarpı yedi yirmi bir. Kalan ne? bir. Buradaki birinci öncülü sağladık mı arkadaşlar? Şey düzeltiyorum. Şuradakinin hani A B atıyorum çift sayımız olsun. yedi ile bölümden kalan bir. Şimdi buradaki ile buradakini sağlamış olduk mu? Evet sağladık. Peki bize ne istenen nedir? Bu sayının yani bulmuş olduğumuz bu sayının yani yirmi iki sayısının on dört ile bölümünden kalanı soruyor. O halde diyorum ki bu yirmi ikiyi on dörde böler isem bir on dördün on dört. Kalan nedir? sekiz. İşte bizden istenen cevap budur sevgili arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlarım, bir sonraki çıkmış olan sınav sorularının çözümünde inşallah görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.